Sevgili dinleyicilerimiz, son bölümümüzde İran'ı konuşacağız. İran'da yaşanan gelişmeleri değerlendireceğiz. İRAM, İran Araştırmaları Merkezi Kıdemli Uzmanı Mehmet Koç stüdyomuzda bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz haftalarda yine sizi konuk etmiştik programımızda. O zaman da İran'da yaşanan gelişmeleri değerlendirmiştik. Aslında o zamandan bu zamana e, yine e, İran'da yaşanan protesto gösterilerini e, konuşuyor. Hem dünya hem biz konuşuyoruz. Pek bir değişiklik yok. Olaylar e, devam ediyor. E, değişik yöne evrilerek. Siz son durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, son programa katıldığımızdan bugüne kadar e, olaylar hem devam ediyor hem yayılıyor. Yayılıyor şu anlamda, zaten e, o günde onlarca şehre yayılmıştı. Şimdi ise e, daha toplumun farklı kesimlerine sirayet etmeye başladı. Örneğin liseli kızlar artık e, bu işin içerisine girdi. Bunun dışında üniversiteler başlangıç itibariyle daha az katılım gösteriyorlardı. Şu an daha yoğun gösterim, e, katılım gösteriyorlar. E, son iki günde e, işçiler de greve gitmeye başladı. Özellikle petrokimya, petrol bölgesi, Güney İran'ın güney bölgesinde bulunan. Bu çok kritik, çok önemli bir gelişme.
Hı hı.
Yani e, devrime giden süreçte bin dokuz yüz yetmiş dokuzda e, özellikle petrol sanayisi işçileri ve petrokimya sanayisi işçilerinin greve gitmesi ülkeyi ekonomik olarak kilitlemişti. Şimdi benzeri bir şey mi deneniyor acaba diye e, akla gelmiyor değil. Tabii ki yurt dışındaki muhalefet, özellikle Muhammed Rıza Pehlevi'nin oğlu Rıza Pehlevi, Şahzade Rıza Pehlevi diyelim. Çünkü vefat etmeden önce babası veliaht olarak atamıştı kendisini Mısır'da. Şimdi o muhalefeti yurt dışından yönlendirmeye çalışıyor bir doğal lider gibi. Ama tabii İran'ın yurt dışındaki muhalefeti farklı kesimlerden oluşuyor. Halkın Mücahitleri Örgütü var. Geçiş Konseyi var, farklı bileşenlerden oluşan.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da yurt dışından olabildiğince e, İran halkını sokakta tutarak e, bu mücadeleyi e, sonuç alacak şekilde e, bir noktaya taşımak istiyorlar. Onların arzuladığı sonuç tabii ki rejim değişikliği. Yani var olan işte Mollalar tarafından özellikle yönetilmekte olan e, bir devlet modelini seküler, e, laik, demokratik e, ilkeler çerçevesinde e, dizayn edecek yeni bir devlet modeli e, istiyorlar.
Hı hı.
Ama yine kendi aralarında tabii ki ihtilafları fazla. Yani onlar olabildiğince tabii ki bahsettiğim gibi e, toplumu sokakta tutmaya ve e, rejimi devirmek amacıyla da o, hareket ediyorlar. E, fakat şu ana kadar böyle bir şey hani karşılaşmadık. Rejimde e, siyasi elitlerinde, askeri istihbarat ve güvenlik elitlerinde bir dağılma, bir çözülme görmedik. Bu görmedik tabii.
Şimdiye kadar görmedik. Bundan sonrası ne olur?
Bundan sonrası ne olabilir? Yani e, Bazı şehirlerde çok sert mücadele var. Örneğin Kürt bölgesinde Senendej'de kaç gündür gece gündüz mesela polisle halk çatışıyor. Ölü sayısı artıyor. Ee, yine geçen gün Zahedan'da, yani İran'ın Sünni bölgelerinden ciddi bir şey yaşandı. Ölüm sayısı bir hayli yüksek bir çatışma yaşandı. Çatışmadan ziyade aslında e, güvenlik güçlerinin camide, Sünni camide cuma namazı kılmakta olan geçen hafta cuma günü e, yaşanan bir olaydı. doksanın üzerinde insan hayatını kaybetti. Yani ölü sayısı da iki yüzlere yaklaştı, artıyor. Güvenlik güçlerinden yirmiden fazla insan hayatını kaybetti. E, süre böyle uzadıkça, sokakta kalmaya devam ettikçe e, insan e, gücü de, insani açıdan da maliyet artıyor devlet için tabii ama ya devlet halen daha bunu e, böyle kritik, kritik bir aşamada görüp çok sert bir müdahale gösterme gereği duymuyor. Muhtemelen bu olaylar bir süre daha böyle devam edip de yavaş yavaş e, o toplumsal e, öfke dinene kadar e, sabır gösteriyor gördüğümüz kadarıyla. E, çünkü çok kritik bir mesele. Yani kadın meselesi sonuçta bütün aileleri, bütün fertleri, toplumun bütün fertlerini ilgilendiren bir mesele. E, burada zaten çok sert müdahale etmesi e, toplumun diğer duyarsız kalan kesimlerini de ya da en azından şimdiye kadar kendini kontrol etmiş olan, temkinli yaklaşan kesimlerini de sokağa dökebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde müdahale ediyorlar. E, bundan sonra da e, bu işçi grevlerinin nereye kadar e, yayılacağı çok önemli. Yani şu an örneğin bir iki e, petrokimya veya petrol tesisinde yaşanıyorsa sınırlı bir alanda hani çok etkilemeyebilir. Ama bu genele yayılırsa gerçekten zaten ülke ekonomisi hem pandemi hem e, yaptırımlar yüzünden ciddi bir e, darboğazda.
Hı hı.
Üzerine ve en önemli gelir kaynağı olan petrolden de e, bu şekilde mahrum kalırsa e, rejimi bir noktada e, daha sert tedbirler uygulamaya mecbur bırakabilir.
Hı hı. Hı hı. E, şimdi e, deniyor ki bugün Yeni Şafak gazetesinde e, bu e, İran'da yaşanan gelişmelerle ilgili kapsamlı bir haber var. E, e, bu e, İran'da rejimin e, değişmesiyle birlikte e, ülkeyi terk etmek zorunda kalan, yurt dışında yaşayan e, aktivistlerle e, konuşulmuş. Onların açıklamaları var. E, bir kere e, Güney Azerbaycan e, Partisi Merkez Partisi Başkanı Salih Karmani E, diyor ki konu sadece Mahsa Amini meselesi değil. E, yıllardır biriken e, sebepler var. Zaten böyle yayılması da sanıyorum onu gösteriyor.
Tabii.
Bir de e, Covid on dokuzla e, ertelenen birçok e, sorun konuşulmaya başlandı e, deniyor. E, Covid on dokuz e, bütün dünyayı farklı şekilde etkilediği gibi İran'ı da böyle bir şekilde etkilemiş olabilir mi? Ne dersiniz?
E, katılıyorum buna. Biz zaten iki bin yirmi e, Parlamento seçimleri yapılırken e, araştırma merkezi olarak biz paneller düzenliyoruz. Hani gelişmeleri, ülke içerisindeki gelişmeleri değerlendirirken e, sistem müesses nizamın aslında seçimleri e, mühendislik yaparak e, birçok mesela toplumsal, siyasal bileşenleri devre dışı bırakırken e, benzer bir tepki aslında bir seçimlerden hemen sonra bekliyorduk. E, tam seçimlerden sonra, yani seçimler iki bin yirmi bir, iki bin yirmi Şubat'ında meydana geldi. İran'da işte olayların e, özellikle e, pandeminin resmen açıklanması e, Mart'ın e, Mart'tan sonraydı.
Hı hı.
Dolayısıyla biz o tepkiyi aslında e, hem e, iki bin on sekizde Trump'ın anlaşmadan çıkarak uygulamış olduğu o ağır yaptırımların sonucu olarak beklerken e, ki zaten iki bin on dokuz Kasım'da patlak vermişti ve devamı gelecek diye bekliyorduk. O ertelenmiş oldu. Pandemi yüzünden gerçekten bütün dünya zaten e, birçok normal ve normal olmayan, e, rutin olmayan çalışmalarını askıya aldı. İran'da da bu yaşandı açıkçası ve biz bunu hep söyledik. Yani üç dört ay sonra, altı ay içerisinde beklediğimiz bir takım o toplumsal kitlesel e, protestolar ertelenmiş oldu. Toplum yeniden normale dönmeye başlayınca bu birikmiş olan, e, arkaya itilmiş olan o öfke e, burada e, bir kadının hayatını kaybetmesi üzerine e, patlamış olabilir ama bunun içerisinde ekonomik sebepler var, toplumsal sebepler var, siyasi talepler var ve iki bin yirmi bir yirmi seçimleri artı iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de aynı şeyi yaptı müesses nizam.
Hı hı.
E, hem reformcu hem e, ılımlı kesimleri siyasetten tasfiye etti. Şimdi bu insanların bir yerde tepkilerini e, dışa vurmaları gerekiyordu. Ancak İran e, Anayasası e, gösteri ve miting düzenleme kanunu anayasada bulunmasına rağmen madde e, bir türlü kimse miting düzenleme izni, izni vermiyor. Gösteri izni vermiyor. E, ve bu işte böyle kitlesel hareketlerin yıkıcı yönünün çok yüksek olduğu bir e, şekilde, şiddet dozunun olduğu, şiddet boyutunun olduğu bir şekilde sokaklara taşmasına sebep oluyor. Halbuki şimdi de tartışılan bir konu. Yani bu insanlara belli alanlarda e, miting düzenlemelerine izin verilmiş olsaydı orada belki taleplerini e, o şekilde dile getirmiş olabilecek, sokaklara taşmayacaktı.
Dile getirirler. Hı hı.
Şu an e, bütün hesaplaşma sokaklarda görülüyor. Bunun içerisinde başörtüsü problemi var, zorunlu kapanma, e, örtünme e, meselesi var. Ve birikmiş ekonomik e, sorunların getirmiş olduğu baskıların dışa vurumu var. Etnik azınlıkların e, uzun süredir e, taleplerini ülke içerisinde zaten mümkün değil. Çünkü tutukluyorlar, hapse atıyorlar, ciddi hapislerle, cezalarla e, yargılıyorlar, mahkum ediyorlar. Yurt dışındaki işte bu aktivistlerin e, Dosyaları, bu talepleri sürekli olarak kamuoyu, kendi kamuoyları adları ta-, talepleri takip etmeleri, işte bu gibi fırsatlar doğduğunda da ister istemez Kürdüyle, Türküyle, e, Farsıyla ulusal düzeyde biraz önce bahsettiğim o aktörler ne yapıyorlar?
Hı hı.
E, onlar da bu mücadeleye e, müdahil oluyorlar. Ama bu mücadelenin lideri değiller.
Hı hı.
Yani aslında bu mücadeleyi, sokağa çıkmayı insanlara e, e, çağıran, öğütleyen ya da onları örgütleyen onlar değil. Olay patlak verdikten sonra, e, insanlar sokağa taştıktan sonra müdahil oluyorlar, yönlendirmeye çalışıyorlar. Tüm bu talepler aslında birikmiş ve bir yerde dışa vurmuştur. Devlet de gördüğüm kadarıyla e, kontrollü bir şekilde bunu e, zamana yayarak, çünkü biz bunun benzerini aslında iki bin dokuz seçimlerinde de gördük.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki gösteriler her ne kadar ilk hafta çok yoğun katılımlıydıysa, orta sınıfın büyük şehirlerde özellikle Tahran, Meşhed, Tebriz, İsfahan gibi katılımı yüksek olsa da daha sonra ilerleyen haftalarda düştü. Bu marjinal böyle seviyede katılımlarla dokuz ay boyunca devam etti. Yani her gün olmasa bile haftada bir iki etkinlik münasebetiyle üniversitelerde veya zaman zaman sokaklarda, ama ancak dokuz ayda durdurulabildi tamamen. Bu durum ayları bulabilir mi? Şu an birinci ayını doldurmak üzere açıkçası ve katılım halen daha yüksek. Yani e, do, o iki bin dokuzdaki gibi de değil.
Hı hı.
Çünkü o zaman dediğim gibi marjinal katılım vardı. Şu an e, ve o, o zaman e, metropollerde devam ediyordu bu.
Hı hı.
Yani Tahran, Meşhed, İsfahan gibi. Şimdi bu bu sefer ülkenin bütün her tarafına yayılmış durumda. E, ve bu birinci ayın bitmesine yakın e, halen daha o e, yoğunluğunu e, devam ettiriyor. Eğer o e, bahsettiğimiz kesim, özellikle petrokimya, çünkü o çok kritik gerçekten, e, psikolojik bir bariyer. Hani e, İran devrime mi gidiyor, yeni bir devrime mi gidiyor, rejim mi yıkılıyor e, meselesinde belki kriterlerden bir tanesidir. Oradaki bütün işçilerin işi bırakması. E, çünkü o zaman e, Ayetullah Hümeyni ve diğer, diğer siyasal aktörler de e, Şah'a karşı o mücadeleyi yürütürken e, o işçilerin desteğiyle e, aslında Şah'ı ekonomik olarak, sistem olarak işlemez hale getirdiler ve e, o başarıya ulaştılar. Şimdi benzeri bir durum burada da tekrarlanıyor mu? Ben e, mevcut iktidarın, yani rejim sahiplerinin o deneyimi e, deneyime sahip oldukları için işin oraya varmasına müsaade edeceklerini e, tabi zannetmiyorum yani.
Zannetmiyorsunuz. Bir de bizim aldığımız notlarda şu var. Ülke genelinde başlayan olayların güvenlik güçleriyle çatışmalara dönüşmesi üzerine İslam Devrim Muhafızları Ordusu Kuzey Irak e, Kürt yönetimine harekat e, sinyali veriyor. E, böyle bir şey yaşanabilir mi ve niye böyle bir e, harekat olsun?
E, aslında e, Bu gibi durumlarda devletlerin genellikle yaptığı, e, başvurduğu yöntemlerden biri budur. Yani ülke içerisindeki o ve öfkeyi dışa doğru kanalize etmek. E, olay patlak verdiğinden beri de aslında e, slogana bakarsak Kürt grupların ortaya attığı bir slogan ve e, hem İran içerisinde hem İran dışında birçok yerde e, karşılık bulmuş bir slogan var.
Hı hı.
Zen, Zendigi, Azadi Farsçası, kadın, yaşam ve özgürlük. Bu şu an e, Avrupa'da da e, İranlılar tarafından özellikle yay, yaydırılmış durumda. E, böyle olunca da e, özellikle İran devleti bu Kürt örgütleri, çünkü İran'a karşı e, mücadele yürüten, silahlı e, faaliyetler yürüten örgütler var. E, bu meseleyi özellikle bu ayrılıkçılık üzerinden ülkenin karşı karşıya olduğu ciddi bir risk ve tehdit olarak e, şiddeti veya bu öfkeyi oraya yönlendirmeye çalışıyor. Şu ana kadar birçok kez hem e, dronlarla hem de balistik füzelerle o bölgeye saldırılar yapıldı. Şu anda bir hazırlık içerisinde kara harekatı yapmak için. Bence bu kara harekatını sadece onun için yani düşünmemek lazım. Türkiye'nin e, Kuzey Irak'ta yapmış olduğu bu terörle mücadele e, faaliyetler kapsamında e, faaliyet alanını genişlettikçe İran rahatsızlık duyuyordu.
Hı hı.
Şimdi bir taraftan İran'daki İran içerisindeki öfkeyi dışa doğru kanalize etmek, ülke içerisindeki birlik bütünlüğü sağlamak, bir taraftan da Türkiye'nin ola ki Kandil'e kadar genişleteceği bir e, e, terörle mücadele sahasını e, en azından bu bahaneyle onlar da ileri gelerek engellemeye çalışıyor olabilirler.
Peki efendim. Anladığımız kadarıyla kontrollü, e, e, rejimin kontrolünde süren e, gösteriler var ama nereye evrileceğini daha tam bilemiyoruz. Sizin anlattıklarınızdan onu çıkarıyorum. Konuşmaya devam ederiz. E, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İRAM Kıdemli Uzmanı Mehmet Koç bizlerle birlikteydi. Böylelikle bugün programımızın sonuna geldik sevgili dinleyicilerimiz. Yarın